Merhaba abla. Merhaba. Bildiğiniz biraz anlarmışım ben. Talas, Sokrates. Teşekkür ederim. Sen, ben teşekkür ederim. Onur markette, sizin... Merhaba abi. Merhaba abi. İyi akşamlar. İyi akşamlar abi. Felsefe nedir? <laughs> Felsefe düşünen kişi. Denir. Değil evet teşekkürler abi. Çok sağ ol abi. Çok teşekkür İyi akşamlar ederiz. akşamlar abi. Merhaba. Adınız nedir? Baba geliyor! Baba! Bir <laughs> Tamamdır, yapıştır abi. <laughs> ha, Emir abi, bol kanka. Nasıl? <laughs> 10. sınıfa gidiyorum. Dinliyorum seni. Felsefe nasıl yapılıyor? Felsefe e, minimum. Yani mantığıma göre söylüyorum bunları, bir yerden okumadım. <laughs> Felsefe minimum iki kişi arasında belli eleştirel yapıya dayanarak Kişinin kendi mantığı çerçevesiyle öne sunulan, masaya yatırılan konuların e, tartışmasıyla ortaya çıkan bir şeydir diye düşünüyorum. E, felsefenin kişiye göre değişkenlik gösterdiğini düşünüyorum. E, ben diyeceklerim bu kadar. Çok teşekkürler abi. Rica ederim. Merhaba. Ben şimdi Doğa abime sormak istiyorum. Doğa abi nasılsın?